Stüdyomuzda Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Bahri Ata var. Hoş geldiniz Bahri Bey.
Hoş bulduk Zeynep Hanım. Merhaba.
Merhabalar. Evet, dedik ki Atatürk ve Türkiye'de kağıt üretimi meselesi. E, kağıt aslında insan hayatında çok önemli bir e, meta, değil mi? Çok.
Evet, evet. İnsanoğlu Zeynep Hanım yazıyı icat ettikten sonra taş, kil tablet, papirüs, parşömen ve nihayet kağıda yazarak bilgi ve birikimini bir sonraki nesle aktarmaya başlamış.
Hı hı.
Şimdi bazen e, Sümerli bir çocuğu düşünüyorum. Kil tabletlerle, işte muçla okula gidiyor.
Değil mi? Evet. <laughs> Okula gidiyor, değil mi?
<laughs> Yani çok, evet, gülümsüyorum.
Evet.
Son iki yüz elli üç yüz yıldır e, Zeynep Hanım kağıt kültür ve endüstri hayatımızda çok önemli bir rol oynamaya başladı. Cumhuriyet'in ilk döneminde ithal edilen temel maddelerden biri kağıt. bin dokuz yüz yirmi sekizde harf devrimiyle birlikte kağıda olan ihtiyaç artıyor.
Hı hı.
Rakamlarla bunu görüyoruz. Bir ülkede kişi başına düşen kağıt kullanımı o ülkenin kalkınma düzeyini de gösteriyor. E, yerli kağıt üretme fikri bin dokuz yüz otuzdan önce gündeme gelmiş. Fakat bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi ve bazı kimselerin işte fabrikanın zarar edeceğini ileri sürmeleriyle bu dosya rafa kaldırılıyor.
Hı hı.
E, bu arada Zeynep Hanım, ülkemizde Atatürk ve Celal Bayar'ın himayesiyle ilk kağıt fabrikasını kuran Mehmet Ali Kağıtçı'dan kısaca söz etmek istiyorum. bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'da doğmuş, İstanbul Üniversitesi Kimya Bölümünden mezun olmuş, Almanya'da ve Fransa'da kağıt fabrikalarında işçilik yapmış.
Evet.
Altını çizmek istiyorum.
İşin mutfağında yetişmiş yani.
Evet, evet.
Değil mi özetle?
Sonra Fransa'da Grenoble Üniversitesi'nde kağıt mühendisliğinden mezun olmuş ve bin dokuz yüz yirmi yedide ülkemize gelmiş.
Hı.
Sabırla memleketimizde kağıt kurma idealini gerçekleştirmeye çalışıyor.
Hı.
Uluslararası firmalar Mehmet Ali Kağıtçı'ya Türkiye'de kağıt fabrikası kurulamayacağını, zira sonunda nasıl olsa zarar edeceğini, kendisine e, genel müdür olarak çalışmayı ve ithalatta komisyon olarak yüzde üç pay öneriyorlar. Fakat Mehmet Ali Kağıtçı bütün bu teklifleri e, elinin tersiyle itiyor.
Yani çok mantıksız. Niye zarar etsin ki? Ülkemiz zaten kağıt ham maddesiyle dopdolu.
Evet. Evet.
Ayrıca da ihtiyaç var, değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi e, bin dokuz yüz otuzlarda temel e, sorun şu. Kağıt fabrikasını kim kuracak?
Hı.
Özel sektör mü?
Hı.
Yani İş Bankası mı? Biliyorsunuz İş Bankası'nın o dönemde genel müdürü Celal Bayar. Yoksa hükümet mi? Hükümetin de bu gündeminde var. Büyük Atatürk sorunu nasıl çözüyor? Şöyle çözüyor.
Şöyle, evet.
Celal Bayar'ı İktisat Bakanı yapıyor ve Celal Bayar biliyorsunuz e, Sümerbank projesine gir- giriyor ve kağıt fabrikasının kurma işi Sümerbank'a veriliyor bin dokuz yüz otuz üçte hmm.
Hı.
ve birinci beş yıllık e, sanayi planı çerçevesinde e, Kağıt üretimine çok büyük önem veriliyor.
Evet, devlet teşekkülü ele alıyor yani kağıt üretimini, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, evet. Çok büyük bir kar var bunda. Bir de devlet şundan korkuyor.
Evet.
Özel sektör bu işi alır, üretmez, ithal eder.
Hı hı. Hmm.
Yani as, asıl olan şey üretmek.
Asıl evet.
Yani bu konuda bu konuda e, kapitülasyonlardan kurt- kurtulmamız gerekiyordu kesinlikle.
Evet, amaç o. Hı.
Fabrikanın yeri için ham madde ve mamullerin en kolay nakledilebileceği bir kent olan İzmit seçildi. on dört Ağustos bin dokuz yüz otuz dörtte Başbakan İsmet İnönü fabrikanın temellerini atıyor. Ee, on sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz altıda Cumartesi günü saat on dört otuzda ilk yerli kağıt elde ediliyor.
Oh, evet.
O günün görgü tanıklarından Cevdet Baysal şöyle anlatıyor. Kağıt hamurları keçelerden su halinde geçerken bu sulu, su, sulu madde nasıl kağıt olacak diye merak içindeydik. Beyaz beyaz, çarşaf çarşaf kağıtlar bobinlere sarıl, sarılırken o buhar dumanının içinde gözlerde sevinç gözyaşları vardı. Fabrika altı Kasım'da dönemin İktisat Bakanı Celal Bayar'ın düzenlediği bir resmi törenle açılıyor. Atatürk üretilen kağıdı görünce Falih Rıfkı'ya, Falih Rıfkı Atay'a işte çocuk, medeniyetin hamuru bu diyor.
Ne güzel, medeniyetin hamuru. Evet.
Evet.
Hı hı.
Mehmet Ali Kağıtçı için de işte idealist adam, büyük adam buna derler diyor büyük Atatürk.
Hı hı.
Bakın Atatürk'ün kağıtla ilgili yine başka bir sözünü okumak istiyorum izin verirseniz.
Rica ederim.
Ama ben biliyorum ki ötekilerden vazgeçilse bile kağıt fabrikasından vazgeçilemez. Çünkü bir ülke kağıdını kendi yapamadığı zaman ulusal kültürünü yabancı lütfuna bağlar. Kapitülasyonların en tehlikesi budur. Ve ötekilerden önce bütün dikkat ve ilgimizi kağıt sanayinde toplamalıyız.
Hı hı.
bin dokuz yüz kırk dörtte ikinci kağıt fabrikası açılıyor. bin dokuz yüz elli dörtte üçüncü kağıt fabrikası.
Hı hı. Üçüncüsü.
bin dokuz yüz elli beşte e, bu, bu dokuz fabrika ediyor. Bunlar Seka altında toplanıyor bunların hepsi.
Hı hı.
Seka bünyesinde. Biliyorsunuz e, Zeynep Hanım bin dokuz yüz doksan sekizde Seka özelleştirme programına alındı. Ve bin dokuz yüz doksan sekizde e, Seka İzmit işletmeleri kapatılarak arazisi eğitim kampüsüne dönüştürüldü. Yani pek çok lise ve okul açıldı o kampüsü.
Hı hı. Bölge, evet.
Evet. E, iki bin beşte Seka İzmit işletmeleri İzmit Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Çok geniş bir arazisi vardı. Bir kısmı da rekreasyon faaliyetleri için ayrıldı biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Şimdi sonuç olarak E, Atatürk döneminde diğer alanlarda olduğu gibi devlet kağıt üretimi işinde de öncü bir rol oynuyor.
Evet.
Bunları görmeye çalıştık önceki programlarımızda da. E, fakat ben şu konunun altını çizmek istiyorum. Nitelikli insan gücünün yurt dışına gittiği ve beyin göçünün yaşandığı şu günlerde onca cazip tekliflere rağmen ülkesine hizmet etmeyi tercih eden e, Mehmet Ali Kağıtçı'yı bu vesileyle saygıyla anmak isterim.
Evet, bir örnek değil mi?
Evet.
Hani bu kızım sana, gelinim sen anla gibi bir sonuç bağlaması oldu. Birçok bu şekilde düşünenler varsa işte böyle Mehmet Ali Kağıtçı gibi ülkesini düşünen, ülkesinin çıkarlarını ön planda tutan nice değerler var. Bu değerler de onlar gibi, Mehmet Ali Kağıtçı gibi davransın. Bizler de katılıyoruz bu dileğinize.
Evet.
Aslında belki bu S K'nın özelleştirilmesi de ayrı bir konu. Bakış açısı ne olmalıdır, özelleştirilmeli midir? Ta yıllar önceki devletleş, devlet mi baksın, özel sektör mü baksın tartışmasının bir şeyi bu da, bir başka türevi değil mi?
Evet, evet.
Yani bugünkü gelinen durum.
bin dokuz yüz otuzda baktığımızda Zeynep Hanım e, kağıt fabrikaları görevini hakkıyla yerine getirmişler ve o dönemde çok büyük hizmetlerde bulunmuşlar.
Hı hı.
E, ben e, bu konuşmamızda e, Mehmet Ali Kağıtçı'nın bu örnek davranışının altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, ben üzülüyorum. Yani çok değerli gençlerimiz var. Bunlar e, biliyorsunuz yurt dışında görev almaya çalışıyor.
Evet. Beyin göçü. Hı hı, hı hı.
E, yani keşke o, o ideallerini burada yapsalar, burada gerçekleştirseler.
Ya evet. Burada yapsalar keşke, bizler de diliyoruz. O arada tabii kağıt e, bu teknolojinin ilerlemesiyle biraz daha e, ikinci plana düşer gibi mi oldu? Ne dersiniz? Çağın gelişimi, bilgisayarın çok yayılmasından dolayı.
Zeynep Hanım, ben e, ilkokuldan beri çok kitap okuyan bir insanım.
Hı hı.
İlk kitabımı dayım e, hediye etmişti, Keloğlan.
Hı hı.
Ve ben e, o günden beri örneğin bilgisayarda okuyamam. Bilgisayarla bilgisayarla gözüm e, çok iyi bir iletişim kuramıyor.
İşte gençlerimiz okuyor ama çok güzel okuyor. Ben de sizinle aynı düşüncedeyim. Çünkü biz çocukluğumuzdan itibaren kağıt içinde büyümüşüz ama gençler, çocuklar daha farklı bir dünyaya doğru.
Ve ben mürekkep kokusunu da seviyorum.
Değil mi?
Yani o yeni çıkmış bir kitabın o kokusu, kendine has kokusu.
Hı. O değil mi? Evet, ikisini de belki dengelemek lazım. Biraz da e, kitap, bu da ayrı bir konu. Bu çok düşünülmesi gereken bir konu. Çok teşekkür ediyoruz. Bize Atatürk'ümüzün, sevgili atamızın bize uygarlaşma yolunda yarattığı bir imkanı daha hatırlayıp ona göre düşünmemizi sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı tanıdığınız için.